Herkese selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Squad Busters yani Supercell'in yeni çıkardığı oyunun ilk incelemesini yapıyoruz. Oyunu indirdim. Nasıl indireceğinizin de hakkında bir video çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, saldırmak için sabit dur diyor. Biz sabit durunca saldırıyormuşuz. Tamam. Altınların hepsini al diyor. Şu an alıştırma yapıyoruz. Vallahi oyun güzele benziyor arkadaşlar. Şöyle içinden El Primo var. Barbar var. Colt var. Yani oyun gerçekten Brawl Stars. Bazıları diyor Clash Royale'den de birkaç parça bulacaksınız içinde. Güzel bir birleşim olmuş. Ee, takımına katılacak karakteri seç diyor. Biz El Primo'yu seçelim. Ya da Barbar'ı seçelim. Saldırısı yüz kırkmış. Takımımız güçleniyormuş. Oha, iki kişi olduk. Güzel. Şurada bir şey var. Daha hızlı mı gidiyoruz? Turbo özelliğini kullanmak için basılı tut diyor. Aa, basılı tutunca hızlanıyoruz. Güzel. Şöyle sabit duralım, saldıralım. Evet, altınları topladık. Turbo özelliğimizde yine hızlanıyoruz. Kasamızı açtık. Ne çıktı? Greg çıkmış. Sağlığı güzelmiş bunun da. Bunu da aldık takımımıza. Daha güçlendik. Özelliği ağaç kesmeşiymiş. Hadi şöyle sabit duralım. Ağaçları kessin o zaman. Merdiven mi yapacağız bununla? Ha. Evet. Şöyle özelliğimizle hızlanalım. Evet. Elmas madeni açıldı diyor. En fazla elması toplayan kazanır. Hadi bakalım. Bizim elmas kapmacı gibi aynı. Şunları hemen öldürelim. Şu an on yedi elmasla birinci biziz. Yukarıda saniye var görüyorsunuz. Şunu da öldürün oğlum. Şunu alabiliyoruz mu ya? Bunu alalım. Bir barbar daha alalım. Takımımızı iyice güçlendirelim. Oo, füzyon oldu bak. Birleşti barbarlar. Oo. Şöyle dökülen bütün elmasları toplamak istiyorum. Evet. Güzel. Son on saniye. Şunu da bir ağaç kesmene gerek yok. Şurada bir goblini öldürün beyler. Vur abi. Vur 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 vur. Son dört saniye. Güzel. İçinden de altın ve elmas çıktı ve bitti. Evet. Şu an bitti arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Sonuçlar otuz yedi elmas topladık. Birinci olduk. Eğitimi tamamladık. Hemen ne yapalım? Sallayalım. Y T şöyle büyük harflerle Y T Davut Kutlu. Evet, hemen savaşa sokuyor bizi. Savaşımıza da girelim. Oynaya tıkla bakalım ne verecek bize. Bundan sonraki her savaşta özel modlar olacakmış. Turbo yüklemesi, savaş çayırı. Savaş çayırı haritasında turbo yüklemesi modunda oynuyoruz. Ne diyor bu? Her yerden çizme çıkıyor diyor. Kazanmak için elmas topla. Tamam. Hadi bakalım. Ee, biz bu sefer Greg seçelim.
Şuradan altınları toplamamız lazım arkadaşlar. Yoksa karakter marakter açamayacağız. Şu altını da alayım kanki. Bir kasa açmam lazım. Bir durun, vurmayın artık. Heh, şunu açalım. İçinden bir Greg daha alalım. Aha açtı adamlar. Şunları hemen ben bir çalayım kanki. Ha şurada ücretsiz var. Dur oğlum taş atma. Evet, Clash Royale'deki şu Grey'i alayım. Füzyon oldu, tamam. Clash Royale'deki atıcı işte görüyorsunuz. Hadi bir Greg daha alalım. Burada da Dart Goblin'i var Clash Royale'deki. Şunu da kes kanki, tamam. Altın çıktı. Altınla yine hemen açıyoruz sandıklarımızı. Yine bir Greg füzyonu daha yapacağım. Seni bir kesim. Şunu açarsak içinden ne çıkar çok merak ediyorum. Elmas çıktı. Bir de çizme çıktı, tamam. Şunu da hemen indirin beyler. Ağaç kesmeye gerek yok kanki. Boş ver ağacı. Şöyle haritada bir devriye atalım. Şunu bir kesin ya. Atıcıya bak, sabahtan belli bize vuruyor. Hayırdır? Tamam. Şuradaki sandığı da aç. Bir füzyon daha yapalım. Oo bittiniz vallahi bittiniz beyler. Ben size söyleyeyim. Kes abi şunu, kes kes kes. Birazdan sandıkların oraya gideceğim. Çünkü dokuza yediyiz. Çok yakın skorumuz. Şunu da açalım son kez. Bu sefer de El Primo alalım abi. İkinci olduk bak. İkinci sıraya düştük. Şunları hemen öldür. Tamam. Aha burada millet bak. Bak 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 bak. Adamın on bir tane şey var. İkinci bu. Bunu öldürürsem bunun elmaslarını alırım. Gel lan buraya. Nasıl da hızlı koşuyor ya. Gelsene oğlum buraya. Neyse biz iyice şu elmasları falan bir açalım. Şunu da alacı. Bir de barbar çektim ben. Öldürün lan şunları. Aha öldürdüm. Üçüncü, dördüncüyü öldürdüm arkadaşlar. Onun elindekileri de aldım. Evet, bizim füzyonu yenemezsin kanki. Aa yendi lan, füzyonu da attı. O içinden de bayağı çıktı yalnız he. Öf sağlam. Hemen şu ücretsizden bir El Primo daha alalım. Gel lan buraya. Vur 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 vur. Şu ağacı keselim. Ağaçlardan da bir şey çıkıyor. Oo yirmilik çıktı. yirmilik çıktı. Bir El Primo füzyonu gelir mi hocam? on numara geldi. Şuradan da alalım. Bir Greg. Bunu da füzyon yaparız. Bir tane daha lazımmış. Sıkıntı yok. yirmi dokuza on altı öndeyiz. Şuradan hemen Goblin'i falan keselim. sekiz saniye sonra sandık çıkıyormuş. altı, beş, dört. Şunları öldür. Öldür, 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 öldür. Güzel. Evet. Elmas madeni açılmış. Koş, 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 koş. Yapış, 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 yapış.
Şu an elmas madenine vuruyoruz mu bilmiyorum. Yok, vurmuyoruz. Şu etraftakileri alalım. Şu goblin de keselim bir yandan. kırk saniye kaldı zaten. Şöyle. Şurada yirmilik bir sandığımız var. Bir El Primo daha aldım. Aha on sekizlik burada. Kanka sen bizi ne yaptın? Baya darma duman ettin lan sen bizi. Saldır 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 saldır. Oğlum ağzımıza tükürdü lan, hiçbir şeyimiz kalmadı. Kaç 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 kaç. Şunları öldür. Tamam. Koca kafayı da yok ettik. Çok iyi arkadaşlar. Oyun gerçekten çok sağlam bu arada. Cidden çok sağlam. Evet, birinci yüz beş elmasla biz olmuşuz. on kişiyle oynanıyor bu oyun. Ee, o da yok edilmiş. Bak eğer yok olursanız eğleniyorsunuz direkt. Ha yok olmayıp birbirinizden kaçarsanız da ilk böyle en fazla elmas toplayanın birinci olduğu bölümde oynuyorsunuz. Bak yedinci koca kafayı yok eden Davut Kutlu. Burger'i yok eden Davut Kutlu. Öbürküleri de başkaları yok etmiş. Güzel. Sonuçlar birinci olduk. yüz otuz yedi X P aldık. Birinci sıra, sıra bonusundan da ekstra ekstra ödüller geldi. Sandık açıyoruz şimdi. Bakalım sandığımızdan ne çıkacak. Evet hadi bakalım. bir, iki, üç. Büyük sandık oldu. Süper büyük sandık. Oo, barbar çıktı beyler. dokuz tane barbar çıktı. Böyle bunları güçlendiriyoruz galiba. Bir iki el daha oynayıp hemen ondan sonra e, çok da uzatmadan videoyu sonlandıracağım. Evet, barbar yeniymiş. Tıklayalım. Evrim veriyoruz. Evrimleştiriyoruz ve barbarlarımız görüyorsunuz daha güçlü oldu böyle. Başarının da kilidini açtık bir yandan. Yeni yetenek ne diyor? Belli sayıda düşman yok ettiğinde elit barbara dönüşür. Yani hem hız hem de hasar bonusu kazanacağız demek oluyor bu. Tamam. Evet, iki level olduk. iki levelimizin ödüllerini alalım hemen. Şöyle lig bonusumuzdan bebek koltuğu aldık abi, çok tatlı. Yüksek hasar veren menzilli savaş. Tamam tamam. Hemen şöyle bir kere daha oynaya basıyorum. Yeni karakterleri seçtim abi. Tamam. Yeni karakterler de var. Oynayalım. Bakalım hangi modda hangi harita gelecek. Savaşçı Vadisi'nde büyü yüklemesi geldi. Tamam. Ee, yarın kanalda bu arada çekebilirsem bir dakikada bu oyunu nasıl indirebilirsiniz? Bunun videosunu yapacağım. Bazı YouTuber'lara baktım da yani çok bazıları saçma sapan şeyler gösteriyor. Gerek yok öyle o kadar uğraşmanıza. Kanki burada biz hasarı seçelim. Colt Reis seçelim. Şöyle hızlan. Şunu öldür kanki sen. Çok iyi. Şuradan vurur musun onu? Vurursun vurursun. Oy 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 oy. Çok çok iyi. Ses geliyor değil mi? Hemen şu sandığımızı açalım. Sandıktan vallahi bir El Primo tanklasın bizi ya. Şunu da alın beyler.
Altın biriktiriyoruz. Altınlarla sandık açıyoruz. Sandıklardan işte karakter çıkartıyoruz. Mantık bu. O bundan güzel altın ve elmas çıkacak. Şu an bu arada biz birinci değiliz. Dokuzuncuyuz. Solda sıramız yazıyor. İkinci olduk bir anda. Öldür Dart Goblin acı. Çok çok iyi hocam. Aa, burada bir şey varmış. Bul yazıyor lan. Ama bunu kesemiyoruz tabii ki de. Kanka burada bir barbar al. Şunu keser miyiz beyler? Kes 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 kes. Çok çok iyi. Aa, şu Pekka'yı öldür. Öldür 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 öldür. Bir tane de elmasları varmış. Lan canları çok azaldı da. Kaçmayı başardılar. Biz şuradan bir onluk sandık açalım. Bir koltuğu alalım. Koltuğu birazdan füzyonlarız. Yerden bir iyileştirme aldık. Can basayım kendimize. Canlarımız bayağı az. Evet, şu anda birinciyiz zaten. Şöyle Goblin diyarında bir savaşalım. Evet, bizim barbarları görüyorsunuz. Kasklı masklı olmuşlar. Bayağı da sağlam. Evet, füzyon oldu. Şimdi düşmanlar düşünsün hocam. Bizim Colt'a bak. Bebek Colt büyüdü ve ocak söndürüyor yani şu an. Abi oyun cidden çok güzel arkadaşlar ya. Herkesin indirmesi lazım gerçekten. Nasıl indireceğinizi yarın shorts videosu olarak çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Bir dakikada oyunu indireceksiniz kanki. Kanala abone ol, videoya da like at, kaçırma. Unutursan diye. Sen de bu oyundan mahrum kalma. Hemen cam basıyorum kanki, iyileşin. Güzel. Lan Efe bizi geçiyor bu arada ya. Şöyle tankları mankları öldürek de içinden mücevher falan çıksın. Aa, sarmaşıklardan uzak dur, zehir yiyorsun diyor. Çok iyi. Colt yine sana verdim. Bomba atıyorum. Lan kendimize geldi bomba. Tüh. Hemen iyileştirme şifa. Öldürün hocam şunları. Çok iyisiniz. Şuralardan bir uzak duralım. <clears throat> Öldür atıcıyı. Efe'ye bak ya. <coughs> Ne oluyor lan? <clears throat> Efe vallahi peşimizden ayrılmıyor. Şuraya bomba atıyorum. Zınk. Son aşama. Şunu al. El Primo'ya ver. Evet, şuraya ben bir bomba attım kanki. Güzel. Evet, Efe'ye sağlam bir fark attık. Şuraya bir bomba atayım. Zınk. Tamam. Ücretsiz varmış burada. Hemen Colt'u yine bir füzyonlar mıyız hocam? Füzyonlayamadık. Ama Colt burada yeter bunun hasarı. Aha! yirmi ikilik eleman burada. Kovalayın lan şunu. Öfkeyi açtım. Oo, direkt yok ettik. Çok iyi. Hemen şurada bir Colt'u füzyonlayalım. İkinci Colt da füzyonlandı. Of, sağlam bir canavar öldürdük. Şuraya bir bomba atayım. Zınk.
Şuradan da bir El Primo füzyonu gelir mi? Vallahi El Primo füzyonu da geldi. Evet, şurada yirmi dörtlük sıkıntı yok adlı arkadaş var. Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır kanki, gel buraya. Zaten oyun bitti. Kolaydı. Sıkıntı yok, kolaydı. Evet, yine birinci olduk. Bu arada çok parlıyorum ya. <laughs> Evet, biz bir, iki, yine iki kişiyi yok etmişiz. üç kişi kalmışız. Birinci olmuşuz yetmiş altı ile. Çok güzel oyun. Gerçekten çok sarıyor şu an beni. Evet. Sandığımızı da açalım. Sıradan sandık, sıradan sandık. Ender sandık. Ne çıkıyor Ender'den? Aha, yeni karakter açıldı. Sıhhiyeciymiş, Ender'miş. İyileştiriyormuş. Sürekli iyileştiriyormuş. Takım zaman içinde yavaşça iyileşirmiş. Güzel abi. Çok çok güzel. Ya bir sürü de karakterimiz var. Burada kitap mitap var. Bak burada da e, görevleri falan tamamlıyoruz. Level atlıyoruz. Bunların hepsini al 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 al. Güzel. Savaş modlarını da kullandık. Bunları da topla. Büyüleri de kullandık kanki. Al bunların hepsini ve üçüncü seviyeye ulaştık. Buradan da altı bin altın alıyoruz ve karakter güçlendirmeye gidiyoruz hemen. Evet, hadi oynayıp biraz ilerleyelim falan filan. Burada görevlerimiz var. Takım yolculuğumuz var. Bakın bebek goblin açılıyormuş arkadaşlar. Ee, burada yine tavuk mavuk açılıyor. Altınımız var. Ender sandığımız var. Bir sürü bir sürü cadı madı. Yani anlayacağınız Clash of Clans, Clash Royale ve Brawl Stars'ın birleşimi efsane bir oyun oldu Squad Busters. Haberiniz olsun. Nasıl indireceğinizi yarın bir dakikalık shorts videosuyla sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, burada bırakalım. Dozunda bırakalım. Bir daha oynamak çok istiyorum. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Yapmanız gereken kanala abone olup videomuzu beğenmek. Ve oyunu nasıl buldunuz? Gerçekten bence çok eğlenceli bir oyun ve herkesin de e, oynaması lazım. Bir ay sonra Türkiye'ye çıkıyor ama siz oyundan önce oyunu oynayın ki iyice böyle bir ilerleyin, kendinizi geliştirin, oyunu anlayın. Çok daha hızlı bir şekilde Türkiye sürüldükten sonra öğrenip ilerleyebilirsiniz. Evet, videomuzu burada noktalayalım. Yarın herkesin nasıl indireceği hakkında çok kısa bir shorts videosu paylaşacağım ve herkes bu oyunu bir ay önceden indirip oynayabilecek. Tekrardan söyleyeyim, kanalımıza abone olup videomuzu beğenerekten de bu videoları kaçırmamış olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşene dek şimdi hoşça kalın. Bay bay.